Çiçekçi kız oldum ben şu an.
Söyledin ya.
Sizin mahalle, yukarıki mahalle.
Ver bir roman havası.
Sizin mahalle, aşağıki mahalle.
Ver bir roman havası.
Evet ya, roman havası falan çalsa da oynasak. <laughs> Falan.
Oh yoruldum.
Lan bu ne enerji be, helal olsun.
Zaten arkamdan bir hareket yaptım ama benim.
Normal oynadım ya. Bir hareket değil ya. Normal hareketler bunlar yani.
Çok güzel oynuyorsun zaten de ona lafım yok.
Teşekkür ederim.
Harbiden iyi oynuyorsun yani.
İyi oynadığımı söylerler.
10 numara oynuyorsun.
İyi oynadığımı söylerler.
Her türlü oynuyorsun ama.
Oynarım.
Çok iyi oynuyorsun. Çok iyi oynuyorsun.
İnsanların üstüne güzel oynarım.
Yani Oğuz gerçekten istiyorsan tepkini koymalısın ya bir yerde. Ağlayarak değil. Yani benim yaptığım da çok doğru değil ama bir sert bir çıkışman gerekiyor.
Gidip bağır ya. Git bağır, içini dök.
Evet.
Aşkım bağıracak bir şey yok. Ben ona
Hayır hayır. Şu an sen...
Bağıracak bir şeyler var.
öfkeli değilim, sinirli de değilim. Bağırmak da istemiyorum.
Ben bağırayım senin yerine.
Biz ikimiz Rümeysa'yla gidip dövüyormuşuz Oğuz'u. Biraz.
Hayır, şu an seni üzmeye hakkı yok. Seni üzeceği bir durum yok. Anladın mı? O yüzden şey yapıyorum,
Ben
Bir de
sinirleniyorum.
kendi kendimi üzüyorum. Onluk bir şey yok. O bir şey yapmıyor.
hala ona suç atmamaya çalışıyor.
O bir şey yapmıyor.
Kendi kendini üzmüyorsun canım. Bu basit bir şey değil.
O bir şey yapmıyor mu?
O ne demek? Yani yalandan ağlıyorsun gibi bir şey demek çok saçma.
Ha.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl oldun, iyi misin?
Tek mi geldin?
Yo, herkes geldi.
Ha,
Aynen.
İyiyim sağ ol.
Şöyle biraz yürüyebilir miyiz?
Burası kırmızı oda değil.
Öykü Hanım geldi mi?
Gerçi doğru söylüyorsun. Burası kırmızı oda değil. Kırmızı oda hasretle sana özel değil mi?
Ben bir dışarı çıkayım, yüzümü yıkayayım geleyim. Yoksa böyle duramam.
Gel bak, siz burada konuşun.
Neyse ben düşünmek de istemiyorum, tartışmak da istemiyorum. Bak konuşmak da istemiyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bak? Ne yapıyorsun? Biz burada birbirimize ne söz verdik? Bir hatırlatsana bana, ne söz verdik?
O sözü vermeden önce içimde bunu yapmak istiyordum çünkü...
Ha o zaman niye söz verdin Bat bana? Niye söz verdin o zaman bana?
Tamam haklısın ama önemini anladın mı oranın?
Bat ben bana söz verip de aradan yarım saat geçmeden bu kadar sözüne sadık olamayan bir adamla güven yaşayamam, güvenemem ben sana ya.
Tamam bu saatten sonrasına bırak.
Bu saatten sonra mı? Bu saatten sonrası mı var?
Evet var.
Bat nasıl var ya? Bana şey diyor ya, söz vermeden önce içimden çok geliyordu da o yüzden yaptım. Sence bu bir bahane mi? Sence bu bahane mi gerçekten? Bu mu bahanen?
Oranın önemini anladın mı?
Hala bana ne diyorsun Bat ya? Hala bana ne diyorsun? Bırak kolumu ya.
Bırakmam.
Hala bana ne diyorsun? Oranın önemini anladın mı diyorsun hala ya?
Bak aynı işi ben de yaşadım. Gerçekten orası çok özel bir yer. Bunu benim içi...
Özel yerini hasretle kullandın.
Hayır.
Tamam mı?
Ya hasretle konuştuğumuz muhabbeti sana anlattı mı?
Özel alanını hasretle kullanmak.
Anlattı mı konuştuğumuz muhabbeti?
Hiç umurumda değil ne konuştun. Sen burada bana gelip söz veriyorsan, sözünün de eri yarım saat duramıyorsan, anladın mı?
Tamam otur 2 dakika.
2 dakika falan oturamam. Hasret çağırırım, onunla oturursun. Bırak kolumu.
Bırakmayacağım.
Bırak kolumu.
Öykü Hanım gelin ya. Bunlar